Merhaba sevgili dostlar. Bugün Photoshop programında herhangi bir elbisenin üzerine istediğimiz deseni nasıl yerleştirebiliriz? Hep beraber bunu göreceğiz. Öncelikle ben bir resim seçtim. Adamın üzerinde beyaz bir tişört var. Bu tişörtün üzerine bir desen yerleştirmek istiyorum. Genelde bu tekstilcilere lazım olacak bir şeydir. Çünkü onlar hani desen üretir, ne bileyim yeni tasarımlar yapar. Modelin üzerinde nasıl görüneceğini merak ederler. Ama siz bunu kendi resimleriniz içinde kullanabilirsiniz. Ne bileyim bir forma tasarımı yapıp futbolcunun üzerine koyabilirsiniz. Veya kendinizin çekilmiş olduğu bir resimde elbiseyi istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Yani yeni elbise almanıza pek gerek kalmaz. Sadece sosyal medyada paylaşıyorsanız tabii ki. İşlemimize hemen başlayalım. Şimdi resmimin yanındaki kilit işaretini kaldırıyorum. Sol kısımda burada benim hızlı seçim aracım var. Buna tıklıyorum. Kısa yolu W'dur. W'ye basarak da aktif edebilirsiniz. Sonra yukarıda özne seç kısmına tıklıyorum. Ama gördüğünüz gibi resmin tamamını seçti. Ben ne istiyorum? Sadece tişörtün seçili olmasını istiyorum. Sağ tık yapıyorum. Seçimi kaldır dedikten sonra hala burada seçim aracım aktif. Tişörtün bu kısmına bir kere basıyorum. Bakın tişörtü benim için seçti. Alt tuşuna basılı tutup içeri doğru çekebilirsiniz ya da Shift tuşuna basılı tutup daha ince dokunuşlar yapabilirsiniz. Tabi ayarını benim gibi çok kaçırmadan. Ben şöyle üstün körü seçeyim. Neyse seçmişken hepsini seçelim. Şurayı da alalım. Bu gölge kısmı kalsın biraz. Evet, bu kısmı seçtik. E diyeceksiniz ki omuz kısmı ne olacak? Omuz kısmını genelde buradan kement aracından falan seçiyorlar ama buna gerek yok. Shift tuşuna basılı tutuyorum. Omuz kısmını seçiyorum. Sonra elim Shift tuşunda hala basılı. Mouse'la bakın yukarı doğru kaydırıyorum. Şimdi tişörtü benim için seçmiş oldu. Ya mouse'un sağına tıklayıp kopyalama ile katman deyip kopyasını oluşturacağım. Ya da C T R L J kısa yoluyla bir kopya oluşturacağım. Buna bir isim verelim. Kopya tişört.
Kopya tişört seçiliyken dosya diyorum. Farklı kaydet diyorum. Bunu masa üstüne Photoshop dosyası olarak kayıt ediyorum. Enter dedim. Tamam dedim. Masa üstüme kayıt edildi. Şimdi desenimi seçiyorum. Tutup resmin üzerine atıyorum. Şöyle biraz büyütelim bunu. Aslında ölçüsü tam uygun değil ama gösterme amaçlı olduğu için çok önemli değil. Evet. Üzerine koydum. Oldu mu? Tabii ki olmadı. Buna hemen bir isim verelim ki kafamız karışmasın. Desen diyelim. Burada desen seçiliyken filtre kısmına giriyorum. Deformate diyorum. Ötele diyorum. Yatay ölçek on, dikey ölçek on. Bu değerler uygundur. Tamam deyin geçin. Sizden bir dosya seçmenizi istedi. Biraz önce tişörtün Photoshop dosyasını kaydetmiştik ya. Onu seçiyoruz. Evet. Şu an hala oldu mu? Olmadı. Neden? Buradan normal kısmına gelip çoğaltı seçeceğim. Sonrasında ise sağ tık yapıp kırpma maskesi oluştur diyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi C T R L T yapalım mesela. Tişörtün içinde desen oynuyor. Herhangi bir sapma yok. Ne bileyim kolun üzerine gelmiyor, bacağın üzerine gelmiyor. Şöyle yerleşimi iyi gibi sanki. Şu kol kısmı falan güzel gözüküyor. Böyle iyi. Aynen. Bitti mi? Bitmedi. Son bir işlemimiz daha var. Desen kısmı seçiliyken sağ tıklıyorum. Karıştırma seçenekleri diyorum. Burada hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Sadece alt kısımda bakın temel katman yazıyor ya. Bunu biraz hafif sağa çekin. Burada da en sağda beyaz bir imleç var. Alt tuşuna basılı tutun. Bakın şu an elim alt tuşunda basılı duruyor. Mouse'la bunu sola doğru, sağa doğru çekiyorum. En uygun vaziyete getiriyorum. Bu desen için bu uygun gibi gözüküyor. Tamam diyorum ve bitiriyorum. Şu ikisini gruplayalım mesela. Bakın. Beyaz tişörtümüz artık desenli bir tişört haline geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.